Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karelerimiz geldi arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.